Arkadaşlarım hepiniz Analiz Coin TR sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genel piyasayı konuşacağız. Arkadaşlarım şu andan itibaren parasal genişlemelere doğru gidilebileceği yönde düşüncelerim var. Çünkü hem dolar endeksinin aşağıya salması hem altın tarafına paranın akması, hükümetler tarafındaki dolar rezervinin azaltılması, özellikle Japon yeni tarafındaki bu değer kaybından sonra dolar rezervleri azaldığı için parasal genişlemelere gidebilir Amerika Birleşik Devletleri. Bu da dolar endeksini aşağı yönlü çakmak isteyebilir. Şu anda ne bekliyoruz? Enflasyon verilerini bekliyoruz. Bu cebimizde kalsın. 13 Eylül enflasyon verileri. 2 Kasım'da da faiz artırımları var. Faiz kararları var. Bu aralıkta arkadaşlar fiyatlanmalar gelecek. Eğer enflasyon düşük açıklanırsa faiz beklentileri aşağı yönlü olacaktır. Faiz beklentileri aşağı yönlü olduğu için de dolar endeksi aşağı inmek isteyecektir ve piyasalara para girmeye başlayacaktır. Özellikle kripto piyasasında. Şimdi kripto piyasasında ne oluyor? Özellikle Bitcoin tarafında şu anda ne oluyor? Düşen trendimiz vardı. 360 gündür kırılmayan düşen trendimiz vardı. Şu anda bunu kırmış bulunmaktayız günlük bazda. Haftalık kırarsak çok daha güzel olacaktır. Fakat alttaki trendimiz daha kırılmadığı için yükseliş teyidi şu andan hala alamıyoruz arkadaşlar. Herkes sakin olsun. Lütfen kimse burayı kırdık uçuyoruz demesin. İkinci trendimiz var. Bu da kırılmadı. Ve Twitter'dan şöyle bir uyarı yaptım size. Euro dolar tekrardan bakın dördüncü kez uyarmışım sizi. Yani dördüncü kere uyarıyorum sizi. Dördüncü uyarı, Euro dolar sınıra geldi. Red yersek aynı senaryolar olur diye aktarmışım. Şu anda Euro dolar tekrardan maalesef red yedi arkadaşlar. Bu red yerse bizi ne kadar ilgilendirir diye soranlar için arkadaşlarım Euro dolar red yerse dolar endeksi genelde değer kazanıyor. Bakın zaten kazandı gördüğünüz gibi bu red dedikten sonra. Şu anda mesela çıkış geliyor Euro dolarda. Yani dolar Euro karşısında değer kaybediyor. Euro daha çok üste çıkıyor. Euro değer kazanırsa dolar karşısında da mantık olarak dolar endeksi aşağı inebiliyor. Şimdi madem böyle dolar endeksinin grafiğinden bunu anlayamıyor musun diye soranlar için arkadaşlar dolar endeksinin grafiğinden anlayamayan kişiler için bile sadece Euro dolardaki şu trende bile uysan dolar endeksinin yönünü az buçuk tahmin edebiliyorsun. Ve gördüğünüz gibi çok net çalışmış, tekrardan reddedik. Arkadaşlarım burayı kıramadığımız sürece dolar endeksinin düşüş trendi onaylanmayacaktır. Bu da onaylanmayınca mantık olarak genel piyasalardaki yükseliş de onaylanmayacaktır. Yani aslında her şey birbirine bağlantılı. Bunu bekliyoruz açıkçası. Dolar endeksine bakıyorsun, şu anda tekrardan direnç bölgesinden reddeden görüyorsun ve şu mum gerçekten güzel bir mumdur. Bakın öncesinde de bu tür mumlar attıktan sonra genelde aşağı yönlü düşmeye başlıyor. Burada da aynı mumu şu anda görmüş bulunmaktayız. Yani satış baskılı ilerliyor dolar endeksi. Evet, güzel konuşuyoruz. Güzel veriler gerçekten var. Total market cap'in ne olduğunu zaten herkes biliyor. Toplam marketimizin değerini gösteren grafik şu anda 929 milyar değere sahibiz. Düşen trende sahibiz. Ne zaman üst tarafa gitsek red demişiz. Piyasa aşağı çökmüş. Tekrardan üst tarafa doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Şu andaki seviyesi 950 milyarlar gibi gözüküyor.
Buraya ulaştıktan sonra red yeme şansımız var. Geri çekilme olma şansı var. Hala çıkış için onay gelmedi aslında mantık olarak. Kısa vade destek ve dirençleri soranlar için Bitcoin tarafında arkadaşlar direkt olarak direnç konumumuz bizim 20.300 ile 20.400 aralığını gösteriyor. Yani bu aralık net olarak direnç konumudur Bitcoin tarafında. Tekrardan almak için uygun konum neresi diye soranlar için 19.500'ler şu anda uygun gözüküyor. Tabii ki stoplu bir şekilde. Fakat buralardan alırsanız riskiniz artabilir. Çünkü aşağıdaki destek konumuna kadar, hatta şu trendleri test yapmaya doğru gitmek isterse seviyesi 18.800 hatta 18.600'lere bile sarkabilir arkadaşlar maalesef. Bu da Bitcoin'in perpetual grafiği. Arkadaşlar çöküşler de genelde şu oran kadar çöküyor. Yani mesela bakın buradan çökmeye başlamış, iğneyi nereye kadar atmışız? %73'lük bir çöküş gelmiş, ardından da tekrardan yükselişe başlamışız. Günümüze bakıyorum. Çöküş buradan geldik. Ne kadar çökmüş? %74 çökmüş arkadaşlar. Yani oranlar birbirine benziyor. Buralardan dönme şansımız hala var arkadaşlar. Dominans tarafına bakıyorsun, Bitcoin'in güç kazanması gerektiğini görüyorsun buradan da. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Haftalık bazda grafik sana diyor ki ya kardeşim ben bu aşağıya değdim, artık Bitcoin'in güç toplaması lazım. Çünkü dominans seviyesi 2018'den beri bu trende göre çalışıyor. Ne zaman ben buraya değersem Bitcoin güç toplamak zorunda kalıyor. Yani paraların girmesi gerektiği yönünde bize işaret veriyor. Şu anda bu senaryoda gerçekleşmeye başladı arkadaşlar. Söylediğimiz gibi altın tarafına paranın girdikten sonra böyle yatay süreçlere bağladığı zamanlar arkadaşlar bizim piyasamıza para akabilir. Total market cap'e bakıyorsun, şu anda bizim piyasamıza paranın aktığını görebiliyorsun. Altın tarafı yavaşlarken sistem bu şekilde işleyecek. Para girişleri, para çıkışları bu şekilde olacak. Fed tarafı farkındaysanız yavaştan geri adım atmaya başlıyor. Çünkü arkadaşlar ellerindeki koz tükendi. Dünya kadar faiz artırdılar. Fakat geç başladılar bu faiz artışına. Çok geç başladılar. O yüzden artışa devam etmek isteseler bile illa bir ara yükseliş yapmak zorundalar. Piyasaları rahatlatmak zorundalar. Çünkü bu saatten sonra çökertmeye devam ederlerse kimse batamıyor. Çünkü herkes zaten batmış veya çıkan çıkmış. Bu saatten sonra piyasaya adam toplaması lazım. Ondan sonra tekrardan düşürmesi lazım. Görüşümce senaryo aynen şöyle olacak. Arkadaşlar kış boyu yükseliş gelmeye devam edecek. Fakat Şubat, Mart gibi tekrardan faiz artırımlarına başlayacaklar. İşin kısası yazın düşürüyorlar, kışın çıkartıyorlar piyasaları. Tarihten beri genelde böyle olmuş arkadaşlar. Zaten Ekim ayları da genelde pozitif yönlü piyasalar kapatıyor. Şu anda da bunu görüyoruz belli ki. Altın tarafı olsun, Bitcoin tarafı olsun. Tabii ki arkadaşlar çok böyle yüksek bir çıkış gelmedi. Zaten geldiği zaman böyle yavaş yavaş gelmeyecek büyük ihtimalle. Direkt olarak yukarıya bu şekilde mumlar atacak ve peşinden de herkes diyecek ki biraz düşsün öyle gireyim, düşmeyecek, devam edecek yoluna. Hatta örneğini şurada bile görebilirsiniz. Bakın çıkışa bir başlıyor arkadaşlar. Kimseyi içeri almadan yoluna devam ediyor. Çıkıyor çıkıyor gidiyor gidiyor. Adam diyor ki artık bunu almalıyım çünkü bu uzaya doğru gitmeye başladı. Sonra adam bir giriyor, çöküş başlıyor. Adam diyor ki keşke almasaydım, bir daha satıyor, bir daha devam ediyor. Yani arkadaşlar piyasaya lütfen kimse kafa tutmasın. Bu piyasada trade yapmak dünyanın en zor işlerinden bir tanesi. Yapana saygım sonsuz ama o gün gelecek ki aşağıdan alıp bekleyen adam Trade yapana göre daha fazla kazanacak. Niye biliyor musunuz? Örnek veriyorum size, sizi sıkmadan anlatacağım. Böyle bir aralıktayız, tamam mı arkadaşlar? Çarpıyor, iniyor, çarpıyor, iniyor. Bu aralıkta trade yapıyorsunuz ve sonra şuradan tekrardan sattığınız zaman kırılım hızlı bir şekilde geliyor. Alamıyorsunuz da adam akıllı. Sonra diyorsun ki retest yapsın alacağım. Hafif düşüyor. Sen diyeceksin ki biraz daha düşsün alacağım. Sonra devam ediyor yoluna. Yani treni atlayamayabiliyorsun bazen. Geçmişte de bunu çok fazla ben yaşamıştım, en azından bunu size söyleyebilirim. Yani durum bundan ibaret. Tabii ki saygım sonsuzdur trade yapanlara. Becerebilene saygım daha da sonsuzdur. Ama ben dip sinyallerini aldıktan sonra 26 Haziran'da kenara çekildim. Alımları yaptık, bıraktık. Eğer parasal genişlemelere gidilirse, para basımı ortaya çıkarsa piyasalar yükselmeye doğru ilerleyecektir. Yorumum bu şekilde. Şimdi güzel arkadaşlarım, altcoin tutuyorsanız Ethereum'a da bir bakmanız lazım. Çünkü para dağılımı Bitcoin sonra Ethereum sonra altcoin'lere gidiyor mantık olarak. Şu anda Ethereum tarafı direnci kırmış bulunmakta. Yani destek alacağımız seviye 1350 dolarları gösteriyor. Satış noktası ise 1380-1370'leri gösteriyor. Şu anda durum bundan ibaret. Zaten kendisi düşen trendde burayı kırmadığı sürece Ethereum tarafına öyle fazla paralar girmeyecek gibi duruyor bu saatten sonra. Twitter'dan son olarak da bunu paylaştım sizlere. Son 8 gün biraz daha dayanın dostlarım. Bu süre zarfında gelen düşüşler bir şey değiştirmez. ABD enflasyon verileri 2 Kasım'a kadar fiyatlanmaları getirecek ve ne olacaksa 13 Ekim ile 2 Kasım aralığında olacak. Pi-Cycle'ı zaten biliyorsunuz. Dip sinyali veren indikatör hala yanılmadı. Yani öyle bir piyasadayız ki arkadaşlar gerçekten 60K'lardayken, 40K'lardayken, 50K'lardayken herkes %100 buradan girelim uzun vade, buradan girelim uzun vade dediği konumlarda herkes çok rahat bir şekilde alabiliyordu. Günümüze geliyorum, 20K'lara inmiş, 17K'ları görmüş Bitcoin tarafı, dip sinyalleri gelmiş. Dolar endeksi zaten şaha kalkmış. Diğer para birimleri ilk defa bu kadar aşağıya çökmüş. Yani ben hala söylüyorum, bu bence dünyanın en büyük fırsatlarından bir tanesi. İşi bilen adam, bak işi bilen adam şöyle göstereceğim size. İşi bilen adam der ki ya şu dolar endeksi 120'lere 110'lara kadar çıksın da o sırada biz de riskli varlıklara, hisselere dipten girelim, karımızı elde edelim. İşi bilen adam aynen bunu söyler. Ve bu işi bilen adam hiçbir zaman kaybetmemiş arkadaşlar. Hiçbir zaman. Geç tecrübe ediyoruz bunları. Fakat arkadaşlar tecrübe ettikten sonra da kazanması çok güzel oluyor, merak etmeyin. Bakın adam diyor ki burada belki anlayamazsın, yükselen kanal daha yeni çiziliyor çünkü burada. Ama şurada dersin ki dolar endeksi zirveye oturmuş vaziyette, yüzün üstünde, buradan ben ürünleri toplarım, aşağı dibe vurana kadar da elimden çıkarmam diyen adam bakın arkadaşlar ne kadar para kazanıyor. Şöyle bir çöküş şu an gelsin zaten dünya kadar rally yaparsın. Ama işi bilmek gerçekten önemli. Bakın satışıyor, satışıyor sürekli olarak buradan da aynı konuma gelmiş bulunmakta. Sizce bu fırsat mı yoksa risk teşkil eden bir olay mı? Ve her zaman da söylüyorum, dipleri kimseye kolay da yedirmiyorlar. Bakın hala yedirmiyorlar. Hala giremeyen, hala korkan, hala daha fazla çökebileceğini düşünen ki arkadaşlar gerçekten bu riskler hiçbir zaman ortadan kalkmaz. Ne kadar teyit alırsak alalım, Rusya Ukrayna'ya bir tane nükleer füze yollar, bizim işimiz biter. Teknik falan hikaye olur, piyasalar aşağı çöker. Bunun zaten garantisi yok. Seviyelere bakıyorsun, dolar endeksi tekrardan zirve yaptığını görüyorsun ta 2000 senesinden sonra. Yani bunu da ufak da olsa bir değerlendirmek istersin. Mantık bu yönde aslında. Şu anda gördüğünüz gibi güzel de çalışıyor aslında. Tabii ki herkesin kendine göre bir planı vardır. Herkesin kendine göre portföyü vardır. Kimse kimseye karışamaz. Yatırım yaparken de Yanlışsınız. Ama sırf siz yanlış anlayacaksınız diye ben kendi fikirlerimi size söylemezsem benim bir olayım zaten kalmaz. Benim fikirlerim bu şekilde. Lütfen kimse yanlış anlamasın. Bu yatırım tavsiyesi de değildir zaten arkadaşlar. Sadece kendi fikrimi söylüyorum. Sen gidersin başka türlü yoluna devam edersin. O da mantıklıdır belki de. Bakın size İngiliz sterlini göstermiştim dolar karşılığında. Demiştim ki sayın arkadaşlarım bakın dünyanın en büyük fırsatlarından bir tanesi de. En son 1985 yılında bu kadar aşağı çakılmıştı İngiliz sterlini dolar karşısında. Tekrardan günümüze bakıyoruz. Bakın aynı seviye, aynı noktaya düştü ve çok güzel bir şekilde alım yedi. Yani bunu belki de çoğu kişi kriz olarak görüyor ama bu dünyanın en büyük fırsatlarından bir tanesiydi. Şu anda bunu yakalayan adamları zaten görüyorsunuz. Alımlar hızlı bir şekilde gelmeye başladı. Dolar endeksi hızlı bir şekilde çökmeye başladı. Yani sadece şunu bile düşünse çoğu kişi, bu kadar çöken parite hiçbir zaman toparlamayacak mı? Bakın arkadaşlar çok da güzel bir şekilde toparlamış geçmişten beri. Şu anda tekrardan aynı fırsat bizlere gelmiş bulunmakta. Yani işin özü herkes korkarken al lafı vardır ama arkadaşlar teknik eğer dip sinyali vermiyorsa, herkes korkuyorsa belki de o doğrusudur. O yüzden herkes korkarken değil, teyitli bir şekilde herkes korkarken alım yapmak en doğrusu olacaktır. Sonuna kadar izlediğin için teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Hoşça kal.